Seyirciler, <laughs> ünlü sanatçımız.
Peki ne söyleyeceğim?
Ya işte ne söyle? Davut Ballıses.
<laughs>
Evet.
Evet, hadi. 1, 2,
3.
1, 2, 3, 4.
Ses 1 2. Hadi söyle.
İstediğini söyleyebilirsin.
İstediğini söyle. Dur dur, mikrofon da al eline.
Bir bir birileri birine.
Mikrofon da al eline. Al al.
Ayrılık kolay değil, onu gelsen bana sor. Ayrılık kolay değil, onu gelsen bana sor.
Hoppa.
Gelecek dans yapalım bu arada.
Kakaya kakaya.
Günlerim yalnız geçiyor, aramaktan ne gelir? Sabrın sonu selametli, başa gelen çekili.
Selametti.
Değiş.
Değiştir. Bir daha.
Bir bir birileri birine.
Bir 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 baka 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 dura ince diye diye üstüne gül gül güle güle.
Hoppa. Hadi değiştir.
Ellerim ellerinde. Ellerim ellerinde. Ellerim ellerinde.
Şuraya otur, şuraya otur.
Hangi şarkı lan?
Hadi söyle. Mikrofon gibi al bir eline bir şey. <laughs>
Al elde bir şeyi. Monopota.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Muhaffat yaka mikrofonu.
Yani idrar gelene kadar.
<laughs>
Hadi Davut emmi, değiştir.
İdrar.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Alo.
Eledim ele.